Washington'dan Kaliforniya'ya uzanıyoruz. Amerika'nın Los Angeles kentinde ortaokul öğrencisi on çocuk aşırı doz şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Yaşları on iki ile on beş arasında değişen öğrencilerin tedavi altına alındığını biliyoruz ve hastanede nasıl bir uyuşturucunun neden olduğu tespit edilmeye çalışılıyor. Amerika'da uyuşturucu kullanma yaşının giderek düştüğü haberleri sık sık gündemde son günlerde. V O A Türkçe ekibinden Çiğdem Yücel'e dönelim hemen, son bilgiler onda. Çiğdem, öğrenciler hangi semptomlarla hastanelik oldular, durumları nasıl ve olaya ilişkin neler biliyoruz?
Evet Mehtap, aslında çocukların yaşlarının küçük olması sebebiyle e, bazı bilgiler gizli tutuluyor polis e, tarafından, ancak e, şu ana kadar bildiklerimizi aktaralım. Los Angeles'ın Van Nays bölgesinde özel bir ortaokulda dün sabah on öğrenci için, yaşları on iki ila on dört arasında değişen on öğrenci için aşırı doz uyuşturucu kullanımına bağlı şikayetlerle tıbbi yardım istendi. Öğrencilerden yedisinin hafif ve orta şiddetli şikayetlerle hastaneye sevk edildiği belirtildi ve üç öğrencinin tedavisi okulda tamamlanarak öğrenciler evlerine gönderildi. Polis ve itfaiye daha fazla öğrencinin etki altında olup olmadığının araştırılması için uzun bir süre okulda arama yaptı e, ve e, öğrencilerden daha fazlasının etki altında olmadığı açıklandı. İlk belirlemelere göre e, Amerika'da korku uyandıran ve gittikçe kullanım yaşı da düşen sentetik bir uyuşturucu olan fentanile bağlı olmadığı açıklandı. Uzmanlar daha çok kenevir ihtiva eden bir şekerleme üzerinde duruyor. E, tabii şimdi soru, bu şekerlemelere bu çocuklar nasıl ulaşıyor, okula kim getiriyor, kim dağıtıyor? Şimdi e, uzmanlar e, ve polis bunu araştırıyor. Ee, öğrencilerin sınıf arkadaşlarının ifadesine başvuruldu ee, ve e, yedi hastaneye kaldırılan yedi öğrencinin sınıfındaki bir çocuk e, fen dersinde olduklarını ve arkadaşlarının çok ağır hareket ettiğini, konuşmalarının yavaşladığını, elini kolunu kaldırmakta zorlandığını ve çok çok e, yorgun göründüğünü ve bir etki altında olduğunun e, söylenebileceğini e, belli olduğunu e, belirtti sınıf arkadaşları. E, ailelerde de endişe vardı. Los Angeles Birleşik Okul Bölgesi bir açıklama yaptı. E, yıllık eğitim ücreti kırk sekiz bin dolar olan bu özel okulda herhangi bir güvenlik e, tehlikesinin bulunmadığı ve eğitime ara vermeden devam edileceği e, belirtildi. E, senin de yayının başında bahsettiğin gibi hem Los Angeles'ta hem Amerika'nın genelinde özellikle on iki on beş yaş arası çocuklarda uyuşturucu kullanımı giderek artıyor. Biz de ayrıntıları takip edeceğiz Mehtap.